Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu Hello Kitty topuyla patili squishy açıyoruz. Hemen şöyle ilk önce şundan başlayalım. Şurasından. Bunun cırtlatma yeri nerede? Hı. Olmadı. Yarımda kaldı. Hı. Sarı bir futbol topu gibi bir şey çıktı. Hmm, bantlamışlar. Nedense. Açılmıyor. Ya bugün, bugünkü günüm çok şanssız. Açıl. Açıl. Ha, açıldı sonunda. Başka? Son bir tane daha var. Yuh. Yuh. Gözükmüyor ki bant olduğu için. Hı. Açıyorum. Uy. Döküldü. Şuradan alayım hemen. De bir tane yeşil lollipop çıktı. Bir tane böyle kalıp çıktı. Kırmızı oyun hamuru. Böyle bir tane yılbaşılı Hello Kitty. İki tane şöyle toka. Hmm, çok güzel. İki tane toka. Sticker. Sıfır şeklinde bir tane daha e, oyun hamuru kalıbı. Bunları şöyle hemen kenara koyalım. Burası birazcık küçük. Şöyle.
Şimdi şunu açayım. Şöyle. Eh. Oo, tek seferde açtım. İlk defa. Şöyle. Oo, çok güzel. Şimdi çok güzel. Çok güzel. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.